Sen kimsin? Aç yüzünü. Başelçi Sabbah.
Suretim yalnız ölü gözlerde kalır.
Sadece ölüler görür.
Ahmet olduğunu kimse bilmeyecek. Bundan gayrı yeni bir hayat, yeni bir ad.
Yeni bir göreve başlıyorsun. Farklı bir görev. Öleceksin. Öleceksin. Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Geçmişin silinecek. Geçmişin silinecek. Ailen, yakınların, seni tanıyan herkes. Artık onlar yok. Artık onlar yok. Anladın mı? Hiçbiri. Anladın mı? Kapıdan içeri girip yemin edersin. Çıkarken hayatın yemin ettiğin masanın üzerinde kalmıştır. Şunu kafana iyice sok. Şunu kafana iyice sok. Herkes gibi yaşayıp herkes gibi ölmek bizlere göre değil. Ne hayatımız başka hayatlara benzer, ne ölümümüz başka ölümlere. Her insan hayatında birkaç ömür yaşar. İkinci ömrüne hoş geldin Polat Alemdar.
Bundan gayrı senin adın Sencer olsun. Fetihlerin babası Alparslan'ın torunu Sultan Melikşahoğlu Sencer.
Ulan ölümden öte köy mü var be?